Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bugün ne yapacağız? Bugün elimde 9 tane şey var. Sakız var. Onları eritip top haline getireceğiz. Yani güzel olur mu? Evet. Yani üçüncü ya da ikinci bir eğlence videom olacak. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar ilk şunları falan bir atalım önce. Yapışmış. Evet, kaynar suda yapıyorum. Yani ciddi bir iş. Evet. Biraz şey olmaya başladı bile. Evet. Çok yapışmaya başladı. Evet, sıcak değilmiş. Evet, bakın arkadaşlar, biraz şey yapmamız lazım çünkü bu şeyler çok sert oluyor. O yüzden biraz şey yapalım. Evet, oluyor gibi. Bunları hiçbir şey yapmayacağım. O yüzden bu videosunu çekeyim dedim. Yani ben de çok merak ediyordum bunlardan. Şöyle birbirine geçirsek aslında böyle böyle çuvallaştırsak güzel olur mu? Olur bence. Çıkar. Mesela yoklayalım bir. Evet, biraz daha. Evet. Evet. Bu arada üstteki şey biraz erimiş oluyor. Evet, oluyor böyle. İçine sara sara, yara yara gideceğiz. Evet, ileride daha iyisini çekmeye çalışacağım. İkisini yapacağım yani. Evet. Şöyle bir şey yapalım. Mesela. Hadi. Yes. Hadi buradan da. Buradan da hadi. Yes. Evet. İçini yolladık bakalım. Kaynar su. Yani olur mu olmaz mı onu bilemeyiz. Evet. Bakalım. Yumuşadı mı? Yumuşamamış. Çünkü içindeydi. Evet. Tabi yapıştığından biraz kalıyor kalıntılar. Evet arkadaşlar, belki göremiyorsunuzdur. Eğiliyorum. Çünkü bazen ekran görünmüyor. Şöyle bir ekranı düzleştireyim ya. Evet, belki oldu böyle. Biraz daha bunu geriye çeksek. Oldu gibi ya. Kamera. Heh, böyle şöyle gösteririm bari yani. Başka yapacak çarem yok. Çünkü ben gözükmüyorum, o sorun. Yani telefondan çektiğim için.
Şöyle arkadaşlar, kamerayı düzeltirken durdurmuşum videoyu. Bunu ekleyeceğiz artık, birleştireceğiz. Yani özür dilerim. Neyse böyle yapacağım artık. Yani iyile iyile. İçinde zaten bir tane vardı. Bu da erimiş arkadaşlar. Yani sıcakta eriyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok yani. Evet, bayağı büyük olmaya başladı. Sallayalım. Biraz soğudu herhalde. Aynen, biraz soğumuş ama yine de sıcak. Evet, sallayalım ve olsun bu biraz. Yani biz de öbür sakızlarımızı dizelim şöyle. Evet. Erimiş mi? Birazcık bakalım. Evet, erimiş. Birleştirelim. Evet. Güzel olmaya başlıyor. Evet, bakın. Evet. Şöyle sallayalım yine. Dursun burada. Birazcık. Şöyle sıraya koyalım. Eriyecek listeler. Eriyecek sakızlar gibi liste oluşturdum şu an. Arkadaşlar bunlar bayağı fazla oldu. Şöyle alalım ve yine şöyle birleştirelim. Evet, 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 evet. Şöyle. Bunu da birleştir. Ekran, yani yüzüm görünmüyor olabilir arkadaşlar. Bunun için üzgünüm. Salladık ve gidiyor. Kaynar su ama bana bir şey yok yani. Biraz soğudu. Ama yine de eritme şeyinde var. Derecesi eritebiliyor sakızımızı. Şöyle. Hadi. Eri. Tamam, erimiştir %100. Evet, erimiş biraz. Yo, erimemiş aslında. Biraz daha koysak daha çok erir. Arkadaşlar ben hepsini eriteyim. Sonra nasıl bir görüntü sizle görün. Haydi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şöyle içine koydum ve bayağı büyük bir sakız oldu. 9 taneden böyle çıkıyorsa yani <laughs> 25 taneden acaba kaç tane çıkacak?
Evet, bunu da bir ısıtalım. Soğumuş arkadaşlar. Ben şey yaptım. Soğumuş bayağı. Allah. Oh, çok sert arkadaşlar. Biraz duracak. Şunu bir ezelim şurada. Yani şey yapalım. Evet. Arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Allah. Ekran tam net görünüyor mu onu da bilmiyorum. Yani görünmüyorsa bir de çekeceğim. Sıkıntı yok bizim için. İnşallah bu sizin yaptığım alanı görüyorsunuzdur. Şöyle bir şey oldu. Evet, şöyle yollasak o olmaz. Biraz daha inceltmemiz gerekiyor katmanı. Evet, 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 evet. Şöyle biraz gezdirelim şöyle. Evet, şöyle. Şurada bir bastırma falan yapalım. Şöyle. Evet, güzel oluyor arkadaşlar bayağı. Görebiliyorsunuz mu? Bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Burada yüzüyor. Evet. Ve oldu. Evet, yumuşadı. Çiğneyeceğim mi? Tabii ki hayır. Bunu çiğnersem kötü olur yani. Bölebiliyor muyuz ona bir bakalım. Yani yarım olabiliyor mu? Olmuyor. Çünkü o kadar yumuşak değil. Allah be. Arkadaşlar düştü. Sakızım düştü ama hiçbir şey yok. Evet, hiçbir şey yok. Arkadaşlar. Arkadaşlar oynamaya devam ediyoruz. Burada sonlandıralım videomuzu. Böyle ikincisini gelmenizi istiyorsan, ikincisini gelmesini istiyorsanız konuşamadım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.